Merhaba arkadaşlar, ben Suzan. Bugün sizlere birkaç deney yapacağım. İlk deneyim sönmeyen mum deneyi. Bunun için bir adet muma ve şu şekilde şekillendirilmiş bir bakır tele ihtiyacımız var. Özellikle bakır olması gerekiyor. Şimdi ilk önce mumumuzu yakalım. Evet, mumu yaktık. Ve bakır teli alıp mumun üzerine bu şekilde yaklaştırıyoruz. Evet, bakın mum söndü. Çekiyoruz ve mum hala yanıyor. Birkaç kere daha deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mum hala yanmaya devam ediyor. Bunun sebebi ise bakırın çok iyi bir iletken olması. Mumun üzerine yaklaştırdığımız bakır aslında ateşi söndürmüyor. Sadece iyi bir iletken olduğu için yanıcı maddenin alev almasını engelliyor ve iletilmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, ikinci deneyimiz ise denge deneyi. Bunun için 4 tane özdeş bardağa ve 3 tane özdeş bıçağa ihtiyacımız var. Öncelikle 3 tane bardağımızı ters bir biçimde, şöyle üçgen biçimde yerleştiriyoruz. Şimdi bıçaklarımızla bir denge sistemi oluşturacağız. Şu şekil. Evet, bıçaklarımız şu an dengelendi. Üzerine de diğer bardağı yerleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi sistemimiz bu şekilde dengelendi. Evet arkadaşlar, üçüncü deneyimize geçiyoruz. Üçüncü deneyimiz değişik bir deney. Bunun için kibrit ve poşet çaya ihtiyacımız var. Öncelikle poşet çayı şu şekilde kesiyoruz. Ve içini bir kaba boşaltıyoruz. Poşet çayın kabını bu şekilde yerleştiriyoruz. Çekelim. Ve yakıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu deneyimizde de bir sıcak bir de soğuk suyumuz var. Ayrıca bir şişenin ucuna şöyle bir balonu geçirdik. Şimdi öncelikle bu şişeyi soğuk suya sokuyoruz. Biraz döndürelim. İyice soğukluğunu aldıktan sonra birden sıcak suya batırıyoruz. Ve burada balonun şişmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi balon şişti.